Merhaba çocuklar. Bugün de hece çalışmamıza devam ediyoruz. Evet. O, yu, oyu, o, yu, oyu, oyu, ko, yu, koyu, koyu, ko, yu, koyu, ü, ye, üye, üye, ü, ye, üye, İ, yi, iyi, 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 o, ya, oya, oya, yat, yat. Yazalım. Yat, yat. Tüy, tüy, tüy. Tüy. Toy, toy, toy. Toy. Evet, alta geçtik. Koy, koy. Koy. Yem, yem, yem. Yem. Yok, yok, yok. Yok. Yol, yol. Yol. Alta geçtik. Tay, tay, tay. Tay, tay. Ney, ney. Ney. Yak, yak, yak.
Yak. Yal, yal, yal. Yal. Evet. Yazarken de içimizden tekrar edelim. Daha güzel yazarız çocuklar. Yan, yan, yan. Yat, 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 yat. Yel. Evet. Yel. Yen. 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 Evet, bir kere de okuyalım. Oyu, oyu, koyu, üye, iyi, oya, yat, tüy, toy, koy, yem, yok, yol, tay, ney, yak, yal, yan, yat, yel, yen. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar çocuklar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.